Hepinize merhaba. Bir şey dedi bana ama neyse, çok da önemli değil. Ee, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynuyoruz. Euro Truck Simulator, Euro Truck Simulator. Çok güzel bir oyun bence. Size de bu oyunu göstermek istedim. Şuradan bakalım, yanımızdan bir tane şey geçiyor. Neyse şöyle açıyı neyle değiştirdik? T, T. Neyle değiştirdim ben kamerayı? Aman tanrım, hareket bile edemiyorum. Bir F bir yapalım. F bir yapmayalım. S C yapalım. Seçenekler deyip şuradan radyo, profiller, seçenekler, kontroller. Ee, kontroller, kontroller. Sadece klavye, klavye, fare, kontrol, klavye, fare, kontrol. Nereden bakıyor ya? Yeter be. Ha, oynanış, oynanış. Yok, oynanış da değil. Lan bu ne? Neyse, çok da önemli bir şey değil zaten. Evet arkadaşlar, şöyle yola koyulalım. Hah, hatırladım. Tamam. En güzel açı bu işte. Bunda hem sessiz yol oluyor hem direksiyonu falan görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir oyun bence. Mikrofon sesim art. Oh shit. Mikrofon benim kulaklıklı olduğu için onu ayarlayayım derken kaza yaptım. İkinci kaza gelmeden. Hayır, hayır. Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neyse. Ulan niye burada da kontrol etmesi zor ha. Şey olsaydı şimdi hani direksiyon böyle. Uf, çok şekil ya. Neyse. Euro Truck Simulator oynamamın nedenlerinden biri hem oyunu seviyorum hem oyunu göstermek istedim benim açımdan. E, zaten önceden oynayan bir sürü YouTuber olmuştur. E, olur yani. Burada navigasyon diyorsun da bana servisin yerini göstermiyorsun be gülüm. Şöyle F bire basarsanız oyunu durdurup şuradan bir şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Yük türü mesela ben kömür taşıyormuşum. Fransa'yı seçmiştim ben. Hasar yüzde on bir, hasar yüzde on dört. Hiç kısa mesaj yok falan. Ee, yol, yol destek ekibini ararsak iyi olur. Evet, bunu da size bir göstereyim en iyisi. Bizi böyle alıyorlar, götürüyorlar servise. Serviste bize bir bakım yapıyorlar. Bakımdan sonra e, zamanında oraya varacağız. Tabii şunu değil, pardon. Oyunun daha kontrolünden çok alışamadım, özür dilerim. E, duraklattık.
Sıradaki mola beş saat elli sekiz dakika sonra. Oyunun sesi çok açık ama ya. Videoda o kadar çıkıyor mudur bilmiyorum da yani oyunun sesi aşırı açık. Onu birazdan düzelteyim ben. Boyahaneye gitmek için falan diyor. Boyahaneye ne yapayım abi ben? Kalan süre geciktiniz diyor. Olamaz. Seçenekler. Ses. Müzik olmasın. Ses efektleri olsun. Geri vites falan olsun. Güzel. Müzik olmasın <laughs> artık. Siz şey, ses efektleri falan bize de yeter. Direksiyonu kullanması zor ya. Buradan yola çıkalım. Şu işi iptal edelim. <laughs> Ha, hep aynı hatayı yapıyorum ya. Şurada dur. Navigasyona gel. Şimdi tam ters yöne yöne gidiyormuşuz. O yüzden şöyle geriye geriye nasıl gidiyorduk lan? Şöyle of, biz tırız ve geri vites nasıl? Aman tanrım. Ha, oha, otuz dakika sonra geriye alıyor. Of, hasar yüzde on beş. Çarpa çarpa gidiyorum. Mükemmel bir sürücü olduğumu söylemeliyim. Birinci, ikinci. Evet, böyle bir şekil almışız. Gerçekten harika bir şekil. Evet, A F K gibi kaldım. Hı, sonunda. Of, of. Nasıl noob sürülür? Şimdi otuz, otuz saniye sonra gene geri geri gideceğiz. Bekliyoruz. Allah, saatim öt-, ötüyor. Geri git, geri git, geri git, geri git. Ha, bir dakika, ben burada hata yapmışım. Tabi tabi. Ben mouse'tan kontrol etmeyeyim bunu ya. Klavye. Klavye değil. Ee, iptal et. Kontroller. Klavye fare değil. Sadece klavye. Ha şöyle. Hayır, iptal değil, iptal değil. Sadece klavye. Sadece klavye. Ee, tamam. Sadece klavyeye geçelim. Yoksa fareden çok zor kontrol ediliyor. Evet, tamam. Yola çıkabiliriz artık. Oh, çarpıyordu.
Birazcık daha hasar aldık. Biraz daha aldık. Çok güzel. Artık almama umuduyla birinci kameraya geçelim. Harika. Mesaj geliyor, özür dilerim. Şöyle devam edelim. Ters yolda değiliz ama dümdüz gideceğiz buradan. Kırmızı ışıkta geçmek en güzel şeydir. Kırmızı ışıkta geçin arkadaşlar. <laughs> Kırmızı ışıkta geçmeliyiz. Yetişemeyeceğiz yoksa. Kaza olacak gibi hissedersem zaten ben kırmızı ışıkta geçmem. Ben ehliyet almayacağım. Vazgeçtim. Soner mesaj atmış bu arada. Diyor Atabay abi gel diyor. Video çekelim diyor. Bana yalvarıyor yani. Artık ne diyeyim, ben de kıramadım tabi. Çekeriz canım benim, sen merak etme dedim de. Arkada da araç mı var? Ne oldu, sıkıştık. Şimdi düz gitmek için uğraşacağız. Bu vitesli olaylar olaydı daha kolay olabilirdi galiba bu oyun. Hmm, gidiyor. Şu yoldakini kaldırırız, bir şey olmaz ona. G T A'da da hep böyle şeyleri kaldırmak güzeldir. G T A serisi de gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ona facecam koymayı düşünüyorum. Bu yüzden e, önce bir ya yapabilirsem şu an elimde bulunan kamera şey yapacağım. Teslimat şurasıydı galiba ya. İkinci kamerayı al. Çok kötü oynuyorum oyunu. Aman tanrım. Of, ne biçim kontrolleri var bunun. Evet, gerçekten böyle bir şey hayatımda görmedim ben. Hayatımda böyle bir şey görmedim yani. Şu şekle bakar mısınız? Böyle tır mı olur? Optimus Prime bile böyle olmuyor ya. Abicim dön artık. Felç ettim arabayı zaten, şu hale bakın. Online moda bir türlü giriş yapamadım. Ay senin hasarını bir şey yapacağım şimdi. Motor falan arızalanırsa. Dön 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 dön. Toparla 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 toparla. Şuradan gireceğiz. Hayır hayır hayır. Ha. Dön dön. Al geri vitesi, al geri vitesi. Toparla abim, toparla abim. Toparla.
Toparla toparla toparla. Hadi hadi yapabilirsin. Yapabilirsin Rocky. Yapabilirsin Rocky. Hadi. Döndür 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 döndür. Bu tırın gireceği yere küçücük kapı yapma zihniyetini zaten çok sevdim ben. Dön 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 dön. Çevir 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 çevir. Hadi giriyoruz, hadi giriyoruz. Of, bir de oraya park edeceğiz şimdi. Benim iyice kazmalığımı göreceksiniz. Küçükken böyle sitelerde şey oynardım ben. Ne oynardım? Araba parkı oynardım. Hiç park edemezdim. Ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Şu açıyı da bir al. Ha, şöyle kullanalım bir de. İkiye al. Al sana enter ya. Aha, başarım kazandım. Çok mutluyum. Yaptık bir şeyler artık. Bakayım. Sabit ücret üç yüz altmış iki euro. Ee, hasarlı yükseldi. E, ne, ne kaldı zaten bana? Belki bu karımdır sadece. İnşallah. Gecikmeli mecikmeli bir şeyler yaptık artık. O Emirhan. Şu arkadaşlar Emirhan alıyor. Gidin Steam hesabına arkadaşlık isteği yollayın. Sıradan bir garaj. Evet, kolay gelsin falan dedi. Sıradaki işi seçelim. Serbest çalış, tek seferlik iş. Şimdilik bunu seçemiyoruz. Evet, bu benim. Sensei Ya yaptım ismini. Bazı oyunlarda böyle zaten ismim. H bir Z bir'de falan bilirsiniz. Bu da benim tipim. Gerçekten bir tırcı tipi seçmeye çalıştım böyle. on birden dörde kadar C S G O oynamış sonra. Oha. C S G O ben almayı pek de ta düşünmedim zaten. Tek seferlik seçelim. Nerede yapalım bu sefer işi? Bu ne lan? Hmm, arkada seçiyoruz. Güzel. Volvo, Scania, Renault. Volvo seçeceğim. Hoşuma giden bir markadır. Makine bu ne? Makine. A D R. Su tanıtım. Soğutucu. Ne alaka şimdi su tanıtım burada? Ha, <laughs> şuradan. <laughs> Aşağıdakiymiş la.
Hmm, bunlar herhalde bizim geliştirebileceğimiz şekilde şeyler. Güzel. Yani genel olarak güzel bir oyun. Benim çok zamandır istediğim ya da bu özel güç falan mı böyle? Q W falan basıyoruz. Saçma sapan konuşma Atabay. Saçma sapan konuşma. Bilmediğin oyun hakkında konuşma. LoL hakkında o yüzden konuşmak pek istemiyorum. Yani LoL bir kere denedim. Bilgisayarı ilk aldığımda sonra vazgeçtim. Hmm, Volvo'nun çok güzel değilmiş. Mercedes. Araba seçiyoruz galiba şu anda. Mercedes'in bu neliymiş? Sıvı. Bu var. Hassas. İnşaat malzemesi. Kuru yük. Ha, taşıyacağımız şey bu. Okey. Okey. Sıvı bir şey taşıyacağız. Geçerli olduğu süre otuz altı dakika istenildi. Tamam, bunu seçelim. Ee, işi aldık. Şimdi de yola koyulacağız. Bakalım. F bir yaptım, özür dilerim. Birinciden ikinciye geçelim. Evet, sıvı olduğu için şöyle bir şey taşıyoruz. Yola koyulalım bakalım. Tır sürmek de çok zor ya. Çevir çevir çevir. Ha. Hadi inşallah biraz elim alışmıştır. Bir anda hızlanıyor. Bir anda yavaşlayan bir araç. Sola dönelim. Sıvı almak biraz riskli gibi bir şey galiba ya. Patlayacakmış gibi hissediyorum. Holy shit. Ters yöne, ters yön mü oluyor burası acaba? Neyse girelim artık, mecbur kaldık. Ters yöne bile girdik ya. Oy. Sorry sorry sorry. Gel geri abi. Ha, geri gelmesini öğrendim, tamam. İlla bir tarafa çevirmemiz lazım. Of, kendi kendime çarptım. Kendi kendime çarptım. Bu sefer bu işi gecikmeli yapmamalısın Atabay. Bu sefer bu iş gecikmeli olmamalı. Hadi. Hadi lanet olası seni gidi. Hadi çıkar şu kafanı oradan. Abi bug'da kaldım. Ha. Ha. Hareket et artık, lanet olası hareket et. Ha. Abi bu ne? Bir sağa bir sola gidiyor ya. Çok zor kullanılıyor. Aşırı zor kullanılıyor. Hassasiyet ayarı falan yok mu bunun? Şurada daha kolay kullanılıyordu diye hatırlıyorum ama.
Evet, burada kesinlikle daha iyi kullanılıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hem daha sessiz. Video için de iyi. Yeni bir e-posta. Ee, şöyle devam edelim biz yolumuza. Keşke kendi ellerimizi görebilseydik. <laughs> Kendi elimi göremiyorum oyunda. Belki bu bug sıkıntısı falan olmasın diye yapılmış bir çözüm gibi bir şeydir. Şöyle gidelim. Bu oyunu ben indirimden aldım Steam'den. kırk liraydı. on üç liraya düşmüştü gerçekten. Ve gördüğüm gibi aldım. Son bir saat kala falan indirim bitmesine. Garry's Mod'la birlikte aldım. O da on sekiz liradan beş liraya düşmüştü. dört liraya. <laughs> Hep beraber. <laughs> Bir dakika, hangi yoldan gitmemiz lazım? Şu, şu yoldan gideceğiz. Of, dar yol vallahi, diğer açıda olsam herhalde süremezdim böyle. Arada bir, bir gazla biraz abanalım. Buradan böyle dön. Kararsız kaldım. Neyse şuradan gideyim. Tamam, biraz sürmeyi öğrendim. Hele bu açıda daha da rahat oluyor arkadaşlar. Şöyle yolu göstereyim size biraz da. Gerçekten grafikleri de çok güzel ya. WhatsApp'tan bildirim geliyor olabilir. Bizim sınıf grubu. Soner'in falan bulunduğu şekilde. Hop, şöyle geçtik. Gayet güzel. Euro Truck Simulator serisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çünkü e, like atarsanız beğenildiğini düşünüyorum. Çünkü like beğeni demek. Allah'ım ne demeye çalışıyorum ben. Saçmaladım iyice. Video uzadı diye mi saçmalıyorum? Yok, çok da uzamadı. Aslında aslında çok fena çarpıyordum. Nereden geçeyim? Şuradan. Yavaşla yavaşla yavaşla. Buraya hep çarpıyorum. Buraya hep çarpıyorum. İyi, çok hasar almadım. Enter'la paramızı ödeyelim. İyi, daha geniş bir yola çıkıyoruz. Otoban benzeri. Hızlanacağım burada, biraz hız yapacağım. Çünkü ben çok çılgın bir çocuğum. Hadi bakalım. Wow wow wow. Bu yolu takip edelim. Allah. Ha, fark etmedim ben navigasyona bakayım derken.
Bugün bir farklı video daha çekmeyi düşünüyor muyum? Yani Euro Truck Simulator'dan sonra belki tek başıma Garry's Mod Murder oynayabilirim. Çünkü hoşuma giden bir mod. Ama o şimdi indirilecek falan yok ya, onu oynamayayım ben. Kota doldu çünkü bizim. Kota doldu, hatta açtı galiba. Daha fazla para yüklenmesini istemiyorum. Zaten Skype'da çok fazla kota dolduruyor ya. Ben de hard diskim sıfırlandı diye aynı oyunları birkaç defa üst üste indirmek zorunda kaldım. E, çok fena kota doldu. Yani daha beşinci günde, ayın beşi de bize mesaj geldi. yüzde sekseni kotanın dolmuştur. elli gigabayt kotanın kırkı dolmuştur diye yani kısacası. Sonra bir baktım işte dolmuş kota falan. Bugün de ayın daha dokuzu. Çok fazla gigabyte yiyor gerçekten. Bu ay sonunda artık ne yapacağız hiç bilemiyorum. Upload gigabyte yemiyor Allah'tan. Yavaşla yavaşla. Çok kötü hasar yaptı. Neyse, adamı vurduk kaç. Oyunda yavaşlamayı çözemedim ama böyle yavaşlıyoruz galiba. Her yer tır böyle yani, küçücük yola da iki tane tırın girmesi aslında yasaklanması gerekir bence. Neyse ben orta şeritten gideyim şöyle yan şeritteki araçlara da çarpabileceğim bir şekilde. <laughs> Allah, yanlış yola girdik. Kötü oldu. Neyse ben ileriden dönerim artık. Hızlı gideyim de başka araçla karşılaşmam. Geçeyim, klasik Türk mantığı. yetmişte gidiyorum şu an, aslında çok da hızlı değil. Şuradan o yola aktarma olacak. E-posta geliyor sürekli. Ters istikamet. Evet, hakikaten ters. Ama buraya gösteriyorsun sen de. Sen nasıl bir kafalısın? Herhalde yan yoldan burayı gösteriyor bana. Yalnız bayağı param gidiyor ya. Aslı online oynamak istiyorum. Adamlar geliyor çarpıyor falan. O daha zevkli oluyor. <sighs> M L G, M L G. Çok güzel. M L G. Hadi bakalım bir daha olacak mı? Şurayı da kaptıralım. Hop. Hop. Tırla sollama yapan tek, e, insanım herhalde şu an. Ters istikamet. E, geçecek yer mi var? Tır neyse. Hop M L G. Ah, oh. Sen de şuradan geç. Bak yine ters istikamet veriyor. Tamam, geçecek yer mi var? Nereden uçayım mı? Işınlanayım mı? Ne yapayım lan?
Seni de şuradan bir geçelim. Kazaya sebebiyet. Of, bayağı param gitti. Eksilerde bir kazancım olacak büyük olasılıkla. Şuradan böyle geçelim. Artık şu iki yolun bir birleştiği bir yer lazım bana. Aha. Dediğim an aynı Survival Games'te chest açıp yay lazım dediğimde yayın çıkması gibi oldu. Tamam. Aha. Ay, ilk defa çarpmadım. Euro Truck Simulator. <sighs> Goat Simulator oynamayı düşünüyordum ben de. Silindi sonra hard disk sıfırlandı. Allah'ım çok gıcık oluyorum düşündükçe. Hiç konuşamıyorum vallahi, konuşacak bir şeyim kalmadı açıkçası. Euro Truck Simulator'ın devam etmesini istiyorsanız yorumda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, açıkçası ben devam etmek isteyebilirim. Ama sizin sıkılıp sıkılmayacağınızı bilmiyorum. İlk bölüm olduğu için biraz zevkli gelebilir insana ama sonradan artık böyle bir oyun zaten. Ne yani, araba sürüyoruz. Çok bir şey yok. Konaklama da yapmıyorum ben. Yorulmuyorum lan. Gidiyorum lan. Var mı lan? Yollar sürüşüme, kızlar bakışıma asla. Hadi bakalım. Öyle miydi lan? O tip bir şey vardı ama. Hop hop hop. Hop. İki tane daha seri çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. G T A beşin yanına iki seri daha. Ee, açıklayayım mı açıklamayayım mı bilmiyorum. Şimdilik açıklamayacağım. G T A beş serisinin sonlarına doğru. Sonlarına doğru demeyeyim de G T A beş devam ederken iki seriye daha başlayacağım. Zaten o zaman göreceksiniz hangi seriler geleceğine. Gayet güzel iki seri olacak. Bir tanesi şimdikilerden çok farklı. Bir tanesi de farklı sayılır. Ee, öyle diyeyim size. Şurada yavaş yavaş hızımızı böyle azaltalım. Yani kırkla falan sürersek burada, hatta elli altmış arası şeyle sürelim. Heh, bu ayar iyi. Ne acayip yol yapıyorsunuz ne ya. Buradan U dönüşü yapacağız. Ya tabii tam U dönüşü denmez ama yani U şeklinde döneceğiz işte.
Böyle acayip acayip şeyler söyleyince de hadi be vurmaz dedi, vurdu. Bayağı vurdu, bayağı vurdu, bayağı vurdu. Küçücük yol yapıyorsunuz, tırlar buradan geçiyor. Şimdi oyun zor zaten. Mantıklı bir şey mi bu yaptığınız? Evet. yüzde sıfır. Güzel. İlk defa trafik gördüm böyle. Neyse şunun arkasından kaynak alalım biz. Geliyoruz yavaş yavaş. Bu sefer gecikmeli olmayacak. üç dakikaya varacak gibi gözüküyor. üç kilometre üç, iki dakika diyor. Gittikçe düşüyor çünkü ben gaza basıyorum. Abanıyorum şu an gaza. Aban gaza aban. Geneve keşfedildi. Yeni bir şehre geldik. Geneve. Geneve diye okuyorum çünkü Genevieve falan diye okumak istemiyorum şimdi. Tam okunuşunu bilmediğim şeyleri Türkçe okumayı daha çok severim. Oo, ekrana bakamadım adeta. Öyle saçma bir kaza yaptım yani direkt kaf kafa attım böyle. Evet, şuraya varacağız. Bir dakika, ben neredeyim? Abi geri geri gene. Teslimatı nereye yapacağız biz? Ne oluyor? Geç ikinci kamera. Of, gene şekilden şekile girmişiz. Ee, hop, buradan şöyle döneceğiz. Allah'ım kaza yapmadan. Kazasız belasız. Allah. Çevir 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 çevir. Aha. Gene biri alalım şunu. Sakin sakin sürelim. Of, gene geçtim ya. Ne gıcık bir şey bu. Çekil çekil. Ha yok yok, bu bana şeyin yerini gösteriyor ama ben gitmeyeceğim oraya. Pardon. Bana motor arızası için gidebileceğim bir yer gösteriyor ama ben gitmeyeceğim. Teslimat zaten buraya yapılacaktı. Post speed. Herhalde istasyon merkezi gibi bir şey. Benzin istasyonu.
Oraya da çarptık. yüzde otuz hasar. Allah, motor çalışmayı mı durduruyor? Motor nokta x çalışmayı durdurdu. Gibi kötü bir espri döndü. Abi yanlış yere mi girdim? Yapma gözünü seveyim ya. Yapma ya. <sighs> Arkadaşlar bu teslimatı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Gerçekten çok sıkıcı olmaya başladı video. Çünkü sürekli yanlış yere falan giriyorum. Yapma yapma yapma, toparla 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 toparla. Çarparsan çarp be. Of, bayağı fena çarptım ama hiç güzel olmadı. Toparla. Buradan sola dönelim. Sonra ana yola çıkacağız. Tekrar sola döneceğiz. Düt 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 düt. Tamam. Oraya da çarptık. Buraya da çarptık. Motor arızası, hemen servisi boş ver. Servisini şimdi seni şey ederim ha. Vites değiştir. Tamam. Ayağıma kulaklık takıldı. Ah. Ah, düzgün park. Enter'a bas bitir ya. Lanet ya. Vasatın üstü. Gecikmeli değil en azından. Ücret, hasarlı yük cezası ne kaldı bana? beş yüz civarı bir şey kaldı. Güzel. Fena değil. Ama bununla zarara geçtik. Devam et. Oradan çekicinizle ilgili önemli bilgileri ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk Euro Truck Simulator bölümümüzün daha sonuna geldik. Hesabınız bakiye veriyor. Ne hesabınızda parasını fazlasıyla çektik. Son medal varsa çekiciler. Yorulur. Evet. Ee, ilk Euro Truck Simulator bölümünde sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz ve serinin devamını gelmek istiyorsanız lütfen like atın. Ve diğer oyun videolarımda ve diğer oyundan saymadığım Minecraft Survival Games ve benzeri Minecraft modlu, e, bölümlerimde görüşmek üzere.